Merhaba arkadaşlar, bugün Yusuf'la yapı kapışması yapıyoruz. Çok güzel olacak bence. Yusuf'un sesi biraz az gelebilir. Ya ne bağlantısı kesildi ya? Yusuf niye çıktın?
Ben çıkmadım.
He tamam, geldi.
Hı. Tamam arkadaşlar. Evet. Benim sesimi çok duymayabilirsiniz. O yüzden birazcık sesim yüksek konuşacağım.
Tamam, eşyalarımı alıyorum. Trollemek yok birbirimizi.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Arkadaşlar osuruk sesi duyarsanız yorumlara yazmayın. Yusuf duymasın. Duydum. <laughs> Neyse sıradan bir ev yapalım.
<laughs> Kendi oturdu. Kendi oturdu.
En iyi ev yapan kazanır.
Evet. Anne babalarımıza gösterip en güzel evi yapanı.
Evet, anne babalarımız da bu videoya dahil olacak.
Evet arkadaşlar.
Anneme bu gerçeği
Anne, Bulut daha başlama. Daha başlama.
Dur tamam.
3, 2, 1. Vallahi başlattım.
Tamam.
Peki hocam.
Tamam, ben şöyle koyayım.
Ne yaptın?
Ama birbirimize bakmak yok, zaten yan yanayız.
Ha. Bulut sen ben de
Ya Yusuf ikide bir sunucu bağlantısı kesildi diye bahane uyduruyor oyun.
yok arkadaşım Minecraft kendine gel bir ya.
Hı hı. Arkadaşlar abone olun.
Abone olun ki şu düzelsin arkadaşlar. Şu saçmalık düzelsin.
Tamam. Geri geldi dünya.
Bu.
Neden bir tane bu? Ben 3 tane yapmıştım. Tamam, eşitlendi bunlar. Tekrar. Evet. Şimdi camlarımızı koyalım. Benim evim biraz büyük olacak.
Evet, benim
Arkadaşlar görüyor, Allah bilir Yusuf ne yapmış.
çok komiksin ya. Asıl Allah bilir bu ne yapmış yani arkadaşlar görüyor.
Neyse.
Neyse. Ama bir katlı olacak evler, iki katlı olmasın.
Tabii küçük ev yapıyoruz sonuçta. Yoksa birbirimizi görebiliriz arkadaşlar. Duvar küçük zaten.
Evet, duvarı küçük yaptık.
Çünkü zamanımız çok yok.
Evet. 10-15 dakika falan süre tutmuyoruz bu arada.
Evet, süre tutmuyoruz. Aynen, ben de tam onu söyleyecektim arkadaşlar. Süre yok. Bu arada teras yapabiliriz değil mi?
Balkon yapabilirsin. Teras istersen. İsteğe bağlı. Ama zorunda değilsin ikisine de. Evet, güzel gidiyor benim evim.
Benimki de çok güzel gidiyor.
Yusuf akşam oluyor, ben sabah yapayım.
Tamam ya.
Yusuf yorumlara açamıyorum ben. Sen yapsana modu be.
Tabii.
Ancak sen yapabilirsin çünkü dünyanın sahibi yapabilir.
Dünyanın sahibi yapıyor arkadaşlar. Ben dünyanın sahibiyim. Arkadaşlar benimki çok güzel ilerliyor gerçekten.
Benim için de.
Şöyle kapımızı da koyalım.
Kafamızı mı?
Kapımızı.
<laughs> Zaten
Sonucu bağlantım kesildi değil mi?
hayır, kesilmedi arkadaşlar, abone oldu çünkü. Üf, şimdi kesildi ama. Demeseydin.
<laughs> Ya.
Arkadaşlar like atmadı ondan mı?
Bence de. Arkadaşlar abone olun, like atın, haberiniz olsun. Tamam.
Ya sabah olmuş. Ben geldim.
<laughs> Bu evime minik minik süslendirmeler de yapacağım bu arada.
Ne? Seni seviyorum.
Beni mi?
<laughs> Ya öylesine söyledim ama yok, gerçekte seviyorum tabii.
Bak beni sinirlendirme.
Tamam, benim evim biraz değişik olacak. Görünce ağzın açık. Niye işte bir sunucu bağlantım kesiliyor? Arkadaşlar abonelikten mi çıktı acaba? Yoksa yorum mu atmadılar?
Galiba yorum atmadılar. Neyse.
Neyse.
Hı. Üf, ikide bir bağlantı kesiliyor ya. Yorum galiba çok yorum gelmemiş.
Harbiden ya. Çok yorum gelmemiş herhalde arkadaşlar.
Tamam. Ah, geldi.
Efendim. Tamam baba. Baba çok az kaldı. Ne nasıl diyeyim? Anne.
Babacığım sen de kapat.
3 dakika. Gerçekten 3 dakika ver bize.
Evet. Hızlı ol.
Orada ne oluyor?
Bir şey olmaz, bir şey yerleştirelim. Patlayın.
Tamam, tam 22.
Arkadaşlar 3 dakikamız var. Yine bağlantımız kesiliyor.
Bulut'cum sen de bitir artık.
Ya bitireceğiz.
3 dakika var.
Tamam. Bitireceğiz oyunumuzu. 3 dakikada. Anne süremiz başladı. Anne ben tutuyorum süreyi.
Camı mı kırdın sen? Neyse. Ben hiçbir şey sormuyorum.
Sormayalım böyle düşüncemiz şey olur. Tahmin eder ve nasıl olduğunu bilebiliriz.
Ne alakası var?
Çok alakası var.
Neyse.
Sen blok mu koyuyorsun bir yere?
Söylemeyeceğim.
E sen de bana sordun.
Sen de söylemedin.
Tamam.
At kardeşim girme. Ya benim evime at girdi ya arkadaşlar. Çık be çık.
Bulut çok hızlı ol. Benim evim bitti, haberin olsun.
Benimki. Ya Yusuf sen ne ara bitirdin ya?
Bitiririz kardeşim.
Ben daha yeni camlara geçtim.
Sen yeni camlara geç.
Hı hı. Hatta kapıyı şimdi koydum.
Hayır.
At girme ya artık.
Şaka olalım. Çok değil.
İçine dekore etmeye gerek var mı?
Yok. Ama ben ettim. İstiyorsan et. Bence etme.
Etmeyeceğim, zamanımız boşa gider.
Evet.
Zaten bu yapı kapışması çok da bir şey gerekmez.
Hı hı.
Ya ikide bir sunucudan atıyor beni ya. En son
Ne? Bir dakika.
hızlı olmalıyım. Çünkü sadece bir dakikamız var. Ya sunucu bağlantısı kesilmesin iyidir ya. Şimdi tekrar camlar uçmuş olacak. Kesme bağlantı Yusuf.
Ben kesmiyorum ya.
Ama dünyadan çıkmışsın diye görmüyorsun dedim. Diyecektim ya tekrar geldi.
Bulut hadi bitir bitir bitir.
Üf, ben bitiremedim. Yusuf kazandı ya.
Bulut bakayım yine de.
Tamam böyle.
Aa tamam, ben nasıl olacağını biliyorum. Sen de gel benim.
Tamam. Evet arkadaşlar, bay bay.
Hadi.